Evet, Raşit Hocam, şöyle bir soru geldi yine bir izleyicimizden. Tarikata girmeden evliya olunamaz mı?
Efendim şimdi tarikata girmeden evliya
Ve evliya nasıl olunur yani?
kimdir yani?
Yani evet.
Şimdi Müslümanlarda bazı tuhaf şeyler evliyalarla ilgili Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim ne diyor ki?
Hı hı.
Ala inna evliya Allahi la havfun aleyhim. Allah'ın dostlarına bir korku yoktur. Tamam. İnnellezîne kâlû rabbunallahu summestekâmû tetenezzalu aleyhimul melâike. Kim Allah benim Rabbim diye sebat gösterirse ona melekler iner.
Hı hı.
Bunu Kur'an-ı Kerim'de melekler kime?
Evet.
Evliya iner.
Evet.
Onun için evliya bazen bunlar efendim sanki olağanüstü bir varlıkmış gibi zannediyorlar veya efendim onun ne bileyim onlar bizim gibi insanlar.
Evet, evet.
Ama sen ne derece Allah'a yaklaşmışsan, ne derece Allah'la dost isen, dostluk nedir? Yani evliyanın manası dost olmak. Dost nedir efendim? Dost birbirinin dediğini yapandır.
Hı hı.
Allah-u Teala merhamet ederek, bizi acıyarak, bizi veya bizi sevdiği için biz, o çok yüce. Allah-u Teala çok yüce.
Evet.
Allah-u Teala buna rağmen bize ne diyor? Evliyaullah. Allah'ın dostu.
Allah dostu.
Niye dost diyor? Bize dost diye hitap ediyor. Çünkü dost, biz ikimiz dostsa bazen ben Enes'in dediğini yaparım, Enes bazen benim dediğini yapar.
Hı hı.
Allah-u Teala nasıl dost oluyor? Allah-u Teala bazen benim dediğimi yapar. Yani benim dualarımı güzel kabul eder. Benim kulum, benim dostum.
Evet.
Ve ben de Rabbimin dediğini yaparım.
Hı hı.
Ki benim Rabbim bunu ne olursa ben, hayır benim Rabbim bunu istedi. Vaadlen Mesih Aleyhisselam, ben şeyle cümlesini bitireceğim bunu çünkü vaktimiz az kaldı.
Tabii, tabii, tabii buyurun.
Vaadlen Mesih Aleyhisselam diyor ki benim duam kabul edilince seviniyorum. Rabbim kabul etti. Ama kabul edilmeyince çok fazla seviniyorum. Tamam, biz zannediyoruz ki evliya Allah'a baskı yapar, benim mutlaka duam kabul eder.
Evet, evet.
Öyle değil. Mesih Aleyhisselam diyor ki ben duam kabul edince seviniyorum. Niye seviniyor? Çünkü diyor, benim dediğim Rabbim kabul etti. Tamam ama reddedince daha çok da seviyor. Dost ya. İstiyor ki ben niye seviniyorsun daha çok? Çünkü diyor ki o zaman ben Rabbimin rızasına göre hareket ediyorum diyor. Benim çok daha hoşuma gidiyor.
Evet.
Evliyalık budur. Bu evliyaullah olmaktır.
Evet.
Allah'ın dostu olmaktır. Onun için biz bu kavramlar yanlış kullanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde Allah dostu, Allah dostu böyledir, Allah dostu böyle geçer. Oradan okusunlar. Bir tarikate falan girmelerine gerek yok. Kur'an-ı Kerim'e uyacaklar. Bir de Hatta bir uyulmaları gereken birisi varsa bu çağının imamıdır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o geldiğinde Mesih ve Mehdi Aleyhisselam geldiğinde karlı yollarında sürünerek dahi olsa gidin ve ona tabi olun. Tabi olunması gerekiyorsa o vaadilen Mesih Aleyhisselam'dır. Bu çağının imamıdır, bir tarikat şeyhi değildir.
Evet.
Ve evliya, ben size zaten birkaç saniyemiz kaldı. Evliya nedir Kur'an'a göre ben size kısacası anlattım efendim.
Evet. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.